Merhabalar. Bugün Adana Trade Kampı'nın üçüncü günü, son gündeyiz. Yanımda başarı hikayelerinden tanıdığınız Noyan var. Noyan'la zaten başarı hikayelerinden tanıyorsunuz ama orada biraz görüntü güzel değildi. Hem de bugün yanımdayken baş başa beraber konuşalım istedim. Bunu ekstra şu yüzden istiyorum. Başarı hikayelerinden izleyip hocam ben de işimden istifa etmek istiyorum, ben de trader olmak istiyorum diyen pek çok arkadaşım var. Ben her zaman bir şeyler anlatmaya, söylemeye çalışıyorum. Yanımda kendisi varken aklıma gelen her şeyi soracağım. Ee, amacım şu, trader olmak belki sana göre değildir. Belki tam senin istediğin hayat tarzıdır. Bunu bu video içerisinde izlerken belki emin olacaksın. O zaman video başlasın. Evet Noyan, yaş kaç?
Yaş yirmi beş hocam.
Hangi eğitim?
Ee, Süleyman Demirel Üniversitesi'nden ben iki bin yirmi yılında mezun oldum. Ee, makine mühendisliğini bitirdim. Ee, iki bin yirmide mezun olduktan sonra iki senelik bir kurumsal bir firmada çalışma tecrübesi yakaladım.
İki sene çalıştıktan sonra mı istifa ettin?
Evet hocam.
Güzel. Şimdi şunu için söylüyorum. Hani kurumsal bir hayata başlamışsın, belirli bir maaşın var ee, ve maaşın belirli bir seviyenin üstünde ne iş yapıyordun?
Ee, hocam ben orada bir ekip yönetiyordum yirmi kişilik.
Hı.
Ekip ekip ayrılmıştı orası, fabrika. Ee, onun üzerine e, biz çikolata makineleri yapıyorduk.
Onların
Onların tasarımını ben yapıyordum.
güzel.
Ee, o şekilde bir yürüt- yürütüyorduk.
Yani aslında güzel, prestijli bir işin varken istifa ettin.
Evet, evet.
Peki en, en son soracağımı şimdi sorayım. E zaten biliyorsunuz arkadaşlar yüz bin T L'ye kadar kar çekimi yaptı. E, ailem bu duruma ne dedi?
Ailem bu durumda benim hep yanımda oldu. Ee, özellikle annem.
Yani biz, biz çocuğumuzu bu kadar büyüttük, makine mühendisi yaptık, e, işte bir hocaya gördün, onun peşine takıldın, eğitimini bırak, şeyini bıraktın.
Hı hı.
E, demediler mi?
Hocam zaten sizi sürekli biliyorlar zaten de. Ee, annem çok destek oldu bu konuda bana. Yani hep yanımda oldu.
Hı hı.
Ee, işi bırakırken de hani ben sana güveniyorum dedi.
Hı hı.
Ee, sen zaten bu işi yapacaksan hani artısını eksisini düşünüp ona göre hareket edersin dedi.
Hı hı.
Ee, ve bana bu konuda köstek olmak yerine ailem bana destek oldu.
Destek oldu.
Çok teşekkür ediyorum.
Aynen benzer süreçleri yaşadık. Ben de işte yüksek lisansı yaparken e, onu bıraktığımda işte artık doktor olacağım, akademisyen olacağım. Bu e, işler, finansal piyasalar hayatıma girdiğinde ailem ilk başta ne yapıyorsun demişti. Hani şimdiki kadar o zaman bilinmiyordu altı sene öncesine kadar.
Evet,
Hani çocuk evde oturuyor, para kazanıyor, bu para nereden geliyor? Hani bu zaman Bitcoin çılgınlığı vesaire yoktu altı sene, sekiz sene öncesinde.
tabii yoktu.
Ee, o süreçte ben biraz zorluk yaşadım ama para kazanıp ilk parayla, kazandığım parayla araba alıp bir şeyler yaptığımda tamam bu çocuk artık yapıyor. Bir şey demediler.
E, o süreci sen daha yumuşak geçmişsin.
Evet.
Güzel. Peki finansal piyasalarla benden öncesi var mı?
Hocam sizden öncesi var. Ee, ben ilk başlarda e, kriptoya merak salmıştım. Kript, kriptodan önce hisseler bazında işlem yapıyordum.
Hı hı.
Hisselerde de nasıl işlem yapıyordum? Ee, yine bir eğitim almıştım.
Evet.
İlk girişim benim buradan oluyor.
Hı.
Ee, mum formasyonlarını öğrendim. Hepsini ezberledim. Hepsinin ne olduğunu öğrendim. Ne işe yaradığını öğrendim. İndikatörlerin hepsini öğrendim. Yani çok gereksiz indika- indikatörler de öğrendim. Ama bir süre sonra baktım ki e, indikatörler evet bir sinyal veriyor sana. Yani bir trendin yönü hakkında bilgi veriyor ama trend gerçekleştikten sonra bir yön veriyor sana.
Evet.
Ve e, bu gerçekten senin para kazanmanı engelliyor orta vadede, uzun vadede.
Çünkü trend çoktan başlamış, kırılma ortaya gelmiş, sana ondan sonra al sinyal veriyor.
Ve ben şunu da gördüm. Finansal piyasalarda aslında para kazanmak çok zor gibi gözüküyor.
Hı hı.
Yani herkes para kaybediyor bu piyasalarda ama e, bunu bizim basit indirgememiz lazım. Yani gerçekten işte oradan R S I açıyoruz, oradan ortalamalara bakıyoruz, M A C D açıyoruz ama ya bu kadar zor olmaması lazım.
Mumu göremiyorsun. O kadar çok indikatör şaşalı, böyle kırmızılı, mavili, yeşilli, morlu ekran.
Göremiyorum. Aynen öyle. Kesinlikle.
E, geldin. iki bin on dokuz muydu eğitimi aldın?
Evet.
Eğitim aldın. Eğitim aldıktan sonra ne düşündün? Ya tamam bu gerçekten oluyor. Bu eğitimde bir, bir işe benzemiyormuş. Bir şeye benzemiyormuş dedin mi?
Eğitim ben çok beğendim. Ee, özellikle bu mevsim döngülerinde vesaire ben bunu denediğimde e, gerçekten başarılı işler ortaya çıktığını gördüm.
Hı hı.
Kendim sonra e, seviyeleri çizmeye başlayınca elle ne kadar doğru çizilebilir? Evet, hani elle çizmesi birazcık daha zor, uğraştırıcı, belli bir zaman harcamak gerekiyor. Sürekli seviyeleri güncelleyemiyorsun elle.
Sen eğitimi aldığında platform yoktu sanki.
Yoktu, platform yoktu hocam. Ee, ben eğitimi aldım yaklaşık bir üç dört ay sonra ya da bir seneye yakın e, bir süre sonra platform ortaya çıktı.
Platform var. Sen o süreç boyunca elle mi çizdin?
Ben hep elle çizdim. Ben sizin videolarınızı yaklaşık e, yedi sekiz kez izlemişimdir tekrar.
Yine araya giriyorum. Şimdi arkadaşlar yedi sekiz defa eğitim izlemiş. Ben şimdi eğitimi açıyorum, video kayıtları. Ee, orada kaç defa kimin izlediğini görüyorum. Bazen aldıktan altı ay sonra izliyor arkadaşlarım. Bazen eğitim almış bir sene boyunca izlemiyor. Öyle kalmış ya da ilk iki dersi izlemiş, genelde öyle oluyor. İki dersi, üç dersi izledikten sonra hevesi kaçmış. Aslında tam olayın başladığı yerde dördüncü, beşinci dersi izlememiş. Ee, o yüzden bilerek sordum. Ee, eğer bir hevesse hani çalışmayacaksak bence hiç eğitim almayalım. Ee, çünkü şimdi soracağım. Kaç defa çizim yaptım?
Hocam ben hatırlamıyorum ne kadar çizim yaptığımı.
yüz, iki yüz, üç yüz.
Yaptım.
Yani bir yıl boyunca üç yüz dört yüz tane çizim yapmış.
Çok fazla yaptım.
Peki Sonrasında bu e, çizimle birlikte e, bu süreç, hani çalışıyordun değil mi? Eğitimden eğitim aldın.
Evet, çalışıyordum.
Eğitim alırken çalışıyordun.
Eğitim alırken e, üniversite sondaydım ya da bitirmiş olabilirim.
Üniversitede miydin? Hatırlıyorum.
Tam, tam hatırlayamıyorum orası, orasını ama.
Yazışıyorduk, tamam, Isparta Üniversitesi vesaire diye.
Evet.
Sonrasında kurumsal bir iş mevzusu başladı.
Evet.
Sonra e, çiziyorsun ama hobi olarak mı? Nasıl?
Hobi olarak değildi. E, ben çizimleri yapıyordum. Bu arada çizimlerin şöyle bir artısı var. Ben bunları elle çizdikçe, yani ben sürekli her paritede ben çizim yapıyordum. Sürekli çizim yapıyorum.
Hı.
elli iki box ayrı çiziyorum, yüz kırk dört ayrı çiziyorum. Onun içine otuz altı box oturtuyorum, çiziyorum. Derken e, ben burada kanal geçişlerini çok net görmeye başladım bir süre sonra.
Hı. Arkadaşlar zaten ben yazılımı ilk başta almayın dememin sebebi bu. Elle çizelim. Elle çizdikçe bir zaman sonra ama benim öğrettiğim kurallarla, benim e, kurallarım içerisindeki o bütünün zincirleriyle birlikte öğrendikten sonra şunu görüyoruz. Evet, bir kanal var, bir blok geçişi var. Şimdi bir düşüş akımı gelmiş. Bunları moda mod görmeye başlıyoruz. Sonrasında
Sonrasında ben bu kanalları da gördükten sonra evet dedim, hani yani bir trend başlamadan trendin oluş, oluşacağını biz görebiliyoruz bu kanallar sayesinde, bu e, seviyeler sayesinde.
hı hı.
Ve ben buna karşı bir aksiyon al- almaya başladım. Kriptolarda ben bunun çok faydasını gördüm.
Yani o zaman indikatörlerde bunu görememiş miydin?
Görememiştim zaten, ben göremediğim için farklı bir arayışa yöneldim. Ha, orada da evet sizi buldum. Ee, ama büyük ihtimalle sizi bulmasaydım bulana kadar devam edecektim. Çünkü ya bulana kadar devam edecektim ya da bu piyasalardan çıkacaktım.
Ya da bırakacaktın, çıkacaktın, kazanamıyorum, yapamıyorum.
Çünkü olmuyor yani. Fazlalıktan başka hiçbir şey değil. İnsanların kafasını karıştırmaktan başka bir şey değil.
Evet. Ben üç gün boyunca arkadaşlar şey söyledim. Tek bir çizgiyle bakıyoruz. Tamam, yazılım bize blokları gösteriyor, kanalları gösteriyor. dört çizgide, beş çizgide her şeyi görüyoruz. Sonrasında tepkiyle birlikte tek çizgiye bakıyoruz arkadaşlar. Ve bu bize yetiyor.
Kesinlikle.
Peki e, bu süreç içerisinde kayıpların oldu mu? Elle çizdin, kazançların oldu mu?
Hı hı.
O e, yazılımı almadan önceki süreci merak ediyorum.
Yazılım almadan önceki süreçte zaten benim çok düşük bir meblağ param vardı. Ee, üç bin lira gibi bir param vardı. Ben bunu hatta bin liraya kadar düşürdüm ilk önce öğrenme sürecinde.
Hı hı.
Ondan sonra e, bir yaklaşık iki bin lira daha fonladım. Onu ben elli kat civarı büyüttüm.
elli kat.
Evet.
yüz elli bin lira mı?
yüz elli bin civarı yaptım. Ee, biraz daha fazla yaptım.
Elle çizerek yaptın.
Elle çizerek yaptım. Aynen öyle. Trendin de gücünü arkama aldım. O zamanlar evet, e, kripto sektörü de gidiyordu.
Ha, o zamanlar kripto zaten çıkıyordu. Ne atsan çıkıyordu. Sen de
Ne atsan çıkıyordu. Ben sadece e, seviyeleri kontrol ederek seviyeler sayesinde kazandım.
hı hı.
Ee, zaten ondan sonra onu bir elle tutulacak bir şeye çevirdim. Onu çevirdikten sonra annemlerin de bana güveni arttı.
Ha, artık o kazançlarını bir yatırım yaptın.
Evet.
El, araba aldın.
Araba aldım hocam. Evet.
Araba aldıktan sonra dedi ki aynı ben, bendeki sürece <laughs> benzemiş. Ee, araba aldı, tamam, bu çocuk araba alacak kadar kazanç sağlıyorsa, bugün bir memur herhalde bir yıl çalıştıktan sonra ya da iki yıl çalıştıktan sonra bir araba alabiliyor. Bu çocuk hemen bir araba aldıysa o zaman e, ufak da olsa bir şey yapabiliyor.
Evet.
Devam etsin dediler.
Ya, kesinlikle.
Ve ondan sonra sana günlük rutininde bir şey demiyorlar. Sabah kalkıyorsun, ekran açıyorsun.
Şu anda annem diyor, e, oğlum kolay gelsin. E, Allah işini rast getirsin diyor. Ben odama çekiliyorum.
Hı.
Bitti. Akşam görüşüyoruz artık.
Güzel. Gayet e, kendi işini, düzenini oturtmuş bir şekilde devam ediyorsun.
Evet.
Güzel, sevindim. E, sonra e, araba aldın, kendine güvenin geldi. Ondan sonraki süreçte bir kayıpların oldu mu?
Ondan sonra ben işte işe girdim.
Ha, işe girdin.
Araba almam şey pardon. İşteyken araba aldım ben.
Hı hı.
Aynen işteyken araba aldım birinci senemde. Ee, ikinci senemde artık ben online platform satın aldım. Dedim ki ben bu işi ilerletmek istiyorum.
Hı hı.
Ben birazcık daha profesyonel seviyede ben bu işi yapmak istiyorum artık dedim.
Hı hı.
Ve platformu satın aldım. Satın aldıktan sonra e, ilk üç ayda ciddi kayıplar yaşadım. Yani kendimce ciddi kayıplar yaşadım ben.
Hı hı.
Yapamıyordum çünkü hani olmuyordu.
Yapamadığın neydi?
Yapamadığım neydi? Evet ben bir şeyleri görüyorum. Bu buradan olacak diyordum.
Evet.
Belki marjımı yönetemiyordum. Yani risk yönetimi yoktu. Ben hiç Forex'i bilmeden girdim. Yani ben Forex'i sekiz ay önce öğrendim öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Biliyordum daha önce ama hiç işlem açmamıştım. Hiç indirmemiştim hani telefonuma vesaire bilgisayara.
Hı hı.
sekiz ay önce öğrendim. E bu süreçte tabii bilmediğim için de kayıplar yaşıyorum ya da bir strateji geliştiriyorum. O, o olmuyor, uymuyor. Hani yapamıyorum yani bir türlü bir düzene oturtamadım ben bu işi.
Hı hı. Hı hı.
üç ay sonra dedim ki bin beş yüz dolar civarı bir para kaybettim.
Evet. Ne kadar kaybettin? Kaybettin. Sonra?
Sonra e, bu arada kazanıyorum, kaybediyorum.
Evet.
Kazanıyorum, kaybediyorum. Hiçbir şekilde süreklilik yok. Süreklilik olmadıktan sonra zaten yine yapamazsın bu işi.
Ben derslerde, videolarda anlatıyorum, uygulayamıyorsun.
Uygulayamıyorum hocam, olmuyor yani. Bir, bir şekilde yapamıyorum ben bunu. Belki benim bunu kendim zamanla görmem gerekiyordu.
Hı hı. Hı hı.
Mesela sizin bana çok önerileriniz oldu. Dinlemedim.
Evet.
Zamanla para kaybederek öğrendim.
Evet. Bazen süreç öyle ilerliyor arkadaşlar. Hani ben o yüzden hep şey diyorum. Pek çok videoma söylemiş. Arkadaşım diyorum elli dolarla yüz dolarla fonla, yüz doların üstüne fonlama. Zaten onu kaybedeceksin ama beraber kaybedelim.
Evet.
Benim önerilerimle işte bak bunu kaybettin ama işlemdeki e, başarısızlığım bu. Aslında bu kayıp tecrübeye dönmüş oluyor ve e, kervan yolda düzülürü beraber yapmış oluyoruz ve ondan sonra çıkmaya başlıyoruz.
Evet.
Yani aslında Noyan'daki de öyle olmuş.
Kayıpların oldu. Peki o e, kayıplar sürecinde nasıl düzlüğe çıktın?
Kayıplar sürecinde tabii benim o sırada bir psikolojim bozulmaya başladı yavaştan.
Hı hı.
Ya dedim ki ben demo hesaba geçeyim artık, yapamıyorum çünkü olmuyor ya da bırakayım.
Evet.
Demo hesaba geçtim.
Çalışmıyorsun.
Çalışıyorum o zamanlar.
Ha, çalışıyorsun o zamanlar.
Çalışıyorum. Sabah işe giderken bakıyorum. Öğle aralarında bakabiliyorum.
Hı hı.
E, hani dedim ki ben bu işi de seviyorum, bırakmak istemiyorum.
Demo hesapla işlemler açıyorsun.
Demo hesapta işlemler açmaya başladım. Sonra ben yine yapamadım demo hesapta. Bir süre sonra ben iyice tüm kanalları görmeye başladım. Çünkü belli birkaç enstrümana bakmaya başladım. Ve artık kanallara ben iyice hakim olmaya başladım.
Hı hı.
Platforma hakim olmaya başladım. Eskiden e, platform bana hakimdi.
Hı hı.
Şu an ben platforma hakimim.
Demo sürecinde o zaman şeyi gördün. Ya ben gerçek hesapta açmadım ama bak ben şu kanallarda işleme girdim. Şöyle işleme girdim. O zaman başarılı. O zaman bende eksik var.
Evet. Yani ben çok fazla gireceğim işlemleri düşünerek not aldım. Yani işleme girmedim ama not aldım.
Hı hı.
Ben bu seviyeye gelirse oyun planını kurdum. Sabah kalkıyordum, oyun planı kuruyordum artık. Mesela öncesinde, üç ay öncesinde o üç aylık süreçte ben direkt şuradan işleme giriyordum. Burası gelirse kâr alırım diyordum. Ama yanlışmış. Yanlış olduğunu öğrendim.
Evet.
Ben şu an ne yapıyorum? Analiz etmiyorum. Oyun planı oluşturuyorum.
Ha, sabah kalkıyorsun. Günlük bir rutinin nasıl oluyor?
Evet.
Sabah kalktıktan sonra
Sabah ben dokuz dokuz buçuk gibi kalkıyorum. Ee, yani genelde dokuz buçukta bilgisayar başında oluyorum.
bak bu şimdi çalışan arkadaşlar, sen de eskiden çalıştığını bilirsin. yedide kalkıyorlar.
Evet.
Uykusuz kalkıyorlar. Eşim de öğretmen, bana gıcık oluyor. Ben sabah sekiz buçuk, sekiz kırk beşte kalkıyorum. İşte duşumu alıyorum, kremlerimi sürüyorum, parfümümü sürüp çıkıyorum. Şey diyor evdeki bakıcı, Serhat Bey bugün de kokularını sürüp çıktı <laughs> diyor. Eşim de sabahleyin yedide ben ne işe gidiyorum ki <laughs> yapıyor.
Evet.
Bizim işin en güzel tarafı bu. Hani uykunu alıyorsun, motive bir şekilde güne başlıyorsun.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Günlük rutininde ilk önce
Ben dokuz dokuz buçuk gibi o arada bilgisayarın başına geçiyorum. Geçtikten sonra ben bir saat, bir buçuk saatlik o süreçte, o periyotta analiz ediyorum. Oyun planı oluşturuyorum. Oluşturduktan sonra zaten ben e, hangi seviyenin nerede olacağını bildiğim için, oyun planını ona göre oluşturduğum için gün boyunca ben o seviyelerin gelmesini bekliyorum. Bazısı on bir buçukta geliyor, bazısı üçte geliyor.
zaten sabahtan seviyeler belli. O gün detaylıca konuştuğumuz gibi artık her şey oyun planı böyle A, B, C belli.
Aynen öyle.
O seviyeler gelince işleme giriyorsun.
Kesinlikle.
Bitti.
Ama ben gün boyu bunu yaparken e, bilgisayar izliyorum, bilgisayar ekranında oturuyorum.
Hı hı.
E, sonra geldi mi karımı alıyorum ya da stop oluyorsam stop oluyorum riskli işlemse. Ona göre işlemlerimi yapıyorum.
Peki şey soracağım. Gün boyu bilgisayar başında olmak, hani çalışıyordun iki saatte yapıyordun. Gün boyunca bilgisayar başında olmak performansını etkiledi mi?
Evet. Hocam e, çok yaşlandırdı.
Yaşlandırdı.
<laughs> Evet. E, şöyle söyleyeyim.
Yani bir işte çalışmakla bu işi tamamen benimseyip yapmak çok inanılmaz farklı şeylermiş.
Hı hı.
Ben bunu öğrendim.
Peki sekiz ay boyunca evdesin. sekiz ay, sekiz ay oldu mu?
beş ay falan oldu.
beş ay boyunca full trade ediyorsun. Ee, kar çekimlerin oldu seksen bin, yüz bin. İlk baştaki ekran izleme süren de şimdiki ekran izleme süren değişti mi?
Ee, şöyle değişti. Sabah daha çok ekrana bakıyorum. Şu anda işi bıraktığımdan itibaren şu güne kadarki süreçten bahsediyorum.
Hı hı.
Sabahki oyun planımı daha detaylı oluşturuyorum artık. Bu bir kesin gerçek.
Hı hı.
Ekrana bakma sürem şöyle değişti. Birazcık daha azalttım tabii.
Hı hı.
Çünkü azaltmazsam e, insan ister istemez çok fazla stres yapıyor. Çünkü gerçekten bu psikoloji yönetmek çok zor. Yani ben evet sakin bir insanım. Hani ve olaylar karşısında soğukkanlı olabilen bir insanım. Ama ben bile hani e, bazen psikolojimi yönetemediğim zamanlar oluyor.
Direnci, <clears throat> direnci kıracak mı? Destek olacak mı?
Kesinlikle.
<clears throat> Aslında o şeyde izlerken e, erkenden işlemden çıkıyorsun.
Evet.
O yüzden ben zaten şey diyorum, hani tamam hayatımızı full trade, full bu işi yap, yapmıyoruz, full trade etmiyoruz ama sabahleyin bir saat bakalım. Akşamleyin e, Amerika seansında dörtte, dört buçukta, beşte orada bir hakim olun. Bu iki saate hakim olduktan sonra aslında gerisi oyun planı. Tüm çizgilerimiz belli.
Kesinlikle.
Yani günde iki saatle bile yapılabilir mi? Yapılabiliyor arkadaşlar. Geçen, geçmiş başarı hikayelerinde var. Güzel. Ee,
Mesela e, ben dört buçuk beş gibi şu anda saatten dolayı beş buçukta işlemlerimi kapatmaya özen gösteriyorum. Neden? beş buçuktan sonra o işlem benim aklımda kalsın istemiyorum. Ben kendime, sevdiklerime karşı vakit ayırmak istiyorum.
hı.
Ve ondan sonra hani e, boş bir zaman yaratıyorum kendime.
Yani beş buçuk, beş buçuk altıda tüm işlemlerini kapatıyorsun.
Gün bu... Hı hı. Evet.
Tüm işlemlerini kapattıktan sonra zaten sabah dokuz, akşam altı arası fırsat varsa işleme giriyorsun. Akşam altıdan sonra tüm işlemleri kapatıp rahat rahat uyuyorsun.
Kesinlikle. Çünkü ben o gün rahat uyuyamazsam ertesi gün ben trade yapmayayım hiç daha iyi. Çünkü tamamen zarar üzerine e, işlem yapıyorum.
Evet. Şimdi gençken o çok belli olmuyor. yirmi beş yaşında, yirmi altı yaşındayken ertesi günde uykusuz trade edersin. Ama ikinci gün, üçüncü gün genç de olsan şey oluyor, artık kendinden vermeye başlıyorsun.
Evet.
Ve o zihinsel hani pozisyon apaçık, pasta kesilmiş gibi bir direnç olsun, önünde olsun yine karar veremezsin çünkü uykusuzsun.
Evet.
Öyle baka kalırsın, pozisyon gider, aa neden yapamadım dersin.
Kesinlikle.
O yüzden ben, ben bu hataları yaşayarak öğrendim yirmi altı yaş, yaşlarımda. Ee, onu yapman çok güzel olmuş. Belki bunu videolarda söylemişizdir ya da başarı hikayelerinde anlatmışımdır.
Hı hı.
Akşamleyin arkadaşlar en geç yedi, sekiz, dokuz en geç.
Evet.
Ondan sonra kapatın tüm işlemleri. Ee, zaten ertesi gün yine kırılma olacak. Her gün kırılma oluyor.
Her gün fırsat hiçbir zaman bitmiyor ki.
Evet, fırsat her zaman olacak. Ana, ana enstrüman olanlardan üç tanesinden, dört tanesinden bir tanesi çıkacak.
Kesinlikle.
Peki bundan sonraki hayatında neler yapmayı düşünüyorsun? Full trade devam edeceksin.
Hocam bundan sonraki hayatımda evet full trade devam etmek istiyorum. Eğer e, işler istediğim gibi giderse fon yönetmek istiyorum.
Bunun, bunun yanında bir e, işi evet gerçekten resmiyete döküp S P K lisansı vesaire almak istiyorum.
Güzel. Belki seninle bu ikinci videoyu, üçüncü videoyu çektiğimizde böyle bir yüz bin dolar, beş yüz bin dolar, bir milyon dolar fon yönetiyor olursun.
Umarım aynen.
Peki kapatmadan en son şeyi soracağım. Bu işin stres seviyesi nasıl? Yani çalışırken kurumsal bir hayattaki stresle bu işin stresi nasıl? Yani
Hocam siz bir videonuzda şey demiştiniz. E, bu işi yaparken bir maden işçisinin çalıştığından, yorulduğundan daha fazla kafa olarak yoruluyoruz demiştiniz.
evet, maden işçisi her zaman bir göçük altında kalma stresi var.
Evet.
Bu işte var mı öyle bir şey?
Bu işte de gerçekten var. Çünkü tamamen ya şöyle düşünün. Hani siz çarpışıyorsunuz aslında. E, para var işin ucunda. Yani anlık zarar kârı var işin ucunda.
Evet. Evet. Çünkü biz, biz gerçek hayatta parayı böyle yırtmayız.
Siz direkt para kaybedebiliyorsunuz.
Ama orada parayı yırtmayı bilmeliyiz.
Evet. Evet, kesinlikle. Yani orada parayı o parayı yırtıp atmayı bilmemiz gerekiyor gerçekten ve ben bu işe girdiğimden beri evet daha fazla ben kesinlikle bunu kabul ediyorum.
O yüzden
Çok fazla stresi var bu işin.
hı hı.
Ee, sağlam bir stres yönetimi olmayan, e, psikolojik olarak rahat olmayan bir insan zaten bu işi yapamaz. Ben buna kesinlikle tecrübe ettiğim için söylüyorum.
Evet. Evet.
Yapamaz bu işi bir insan.
E arkadaşlar eğer agresifseniz, agresiften kastım aslında şu, kendi kendinize kavganız varsa, yani kendinizi sevmiyorsanız, işte hayata küskünseniz, e, şey, son zamanların şey popüler laf, lafı drama queen. Hayatı bir drama queen olarak görüyorsanız yapamazsınız. İşte e, hayat zaten bana karşı, işlemi aldım, stop oldum, yapamayacağım, batsın bu dünya, Forex'te batsın, sonra yine fon yine battı hesabım <laughs> diyorsanız, bu mantık içerisindeyseniz zaten platform şu anda yüzde yetmiş beş kahin sinyallerin başarı oranı var. Ee, bu şekilde olsa da hiçbir şekilde başarıya ulaşamayız arkadaşlar. O yüzden kendi kendimizle barışık olmamız lazım. Stresimizi yönetiyor biliyor olmamız lazım. Çünkü bizim aslında tek sermayemiz zihnimiz.
Kesinlikle hocam. Yani evet Forex'te para kazanmanın bir sınırı yok. Gerçekten sınırı yok.
Evet.
Çünkü
Yani beş ayda yüz bin lira kazandın ve bunu başka hiçbir yerde kazanamazdın.
aynen öyle. Yok. Başka hiçbir yerde ben bunu şu anda e, kazanamazdım. Zihnimin sınırları kadar ben burada kazanıp kaybedebilirim kesinlikle. Yani bunun sonu yok. Bu derya deniz. Hani ben burada kendimi iyice geliştirip geliştirip gideceğim artık hani.
Evet.
Bunu yapmak için çalışıyorum zaten şu anda. Ama mesela stresliyken ya da bir olay olmuş. Benim moralim çok bozuk.
Yani dün gün içerisinde moralini bozacak bir olaydı. Kız arkadaşına kavga ettin.
Evet, oluyor bu bu arada. <laughs> İşlem açmıyorum, kapatıyorum.
O gün, o gün
O gün pas geçiyorum, işlem aç açmıyorum. Çünkü ben o gün işlem açsam zarar edeceğimi biliyorum.
en güzel, en güzel karar. Eğer işte kız arkadaşına kavgalıysan, eşinle o gün sorunun varsa bence o gün işlem açmamak, piyasaya bakmamak en güzel yol.
Kesinlikle.
Çünkü zaten dediğin gibi açsan da o gün zararda yap, işlem açarsın.
Aynen öyle hocam.
Stres de yaparsın ya da bazen şey olur. Saçma sapan al sat al sat al sat yaparsın. Günü zararda kapatırsın.
Evet.
O yüzden e, bu gibi buhranlı dönemlerimizde ya da hayatımızın geçiş noktalarında, ne bileyim, üniversiteyi kazanmışsın, yurda geçiş evren vardır, taşınıyorsundur. Bu gibi zamanlarda da, hayatımızın önemli geçiş zamanlarında da e, forex ya da gün içi day trade, aslında biz tam manası day trader'ız. Gün içerisinde day trade fırsatları yakaladığımız için ekranda olamıyoruz ya da psikolojimiz sağlam değil, yapmamalıyız. Peki gençlere öneriyor musun? yirmi dört, yirmi beş, yirmi yedi, otuz.
Öneriyorum kesinlikle. Ee, sağlam bir risk yönetimiyle bu iş çok güzel bir şekilde yapılabilir. Ama e, dediğim gibi indikatörlerle, işte mum formasyonlarıyla bu işi yapamazsınız. Bunların hepsi zaman ve para kaybı.
Peki şeyi soracaktım, unuttum. Yazılımla e, elle çizim arasındaki fark ne? Yani şimdi ben bunu söylüyorum ama bir de senden duyayım.
Evet.
Yani fark var mı?
Yazılım, yazılım ve elle e, çizim arasındaki fark şu. Kesinlikle yazılım çok net çizgiler çiziyor. E, bizim çizgilerimiz kayabiliyor. Sonuçta elle çiziyoruz. Hani elle bir çizim yapıyoruz. E, ve de biz elle çizim yaptığımızda mesela yüz kırk dört box e, beş altı aylık bir süreçte kendini tekrar eden, hani yani biz onu beş altı ay kaldırmıyoruz o kanaldan.
Hı hı. Evet.
Ama platform ne yapıyor? Değişim gördüğünde robot öğrenmesi var galiba platformda ve bu sayede e, değişim gördüğünde yüz kırk dört box'ı anında güncelleyebiliyor.
Evet.
Ya da işte o gann tayfları dediğimiz tayfı, o tayf yapısını, yani yüz kırk dört ve elli iki box'tan çıkan yapıyı her gün bile güncelleyebiliyor değiştiğinde koşullar.
Hı hı. Evet. Evet.
Bu yüzden e, çok güzel çalışan bir sistem var.
Hı hı.
E, onun üzerine eğitimle arasındaki fark şu, eksi olarak. Eğitimde e, elle çizdiğimiz için kanal yapısına çok hakimiz. Yani eskiler için söylüyorum. Evet, zaten o hani eskiden bu işi yapanlar, yani eğitim alıp çok fazla çalışanlar şu an zaten kanal yapısına hakim.
Evet. Evet.
Ama e, platform birazcık tembelliğe, tembelliğe mi alıştırıyor diyeyim artık.
Evet.
Hani e, elle çizim e, ilk önce yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Sonradan platforma geçilmesi gerekiyor.
İşte zaten o yüzden ben, işte sen tam demek istediğimi söyledin. O yüzden ben şey diyorum arkadaşlar, eğitimi alın. Eğitimi aldıktan sonra bir ay geçsin. Zaten bir ay, bir buçuk ay. Onu öğrenelim. Çizmeyi öğrenelim. Kanal geçişi nedir, kanal nedir onu öğrenelim. Zaten oradaki dinamik yapı elle çizimden sonra yazılımı kullandığımızda şeyi daha hakim oluruz. yüz kırk dört nedir, otuz altı nedir, kanal geçişlerini gördüm, arasındaki bağıntıyı gördüm. İşte o zaman yazılım daha verimli hale gelmiş oluyor.
Kesinlikle hocam.
O zaman e, yazılım aldığındaki en büyük fark, e, sen şöyle sorsam daha doğrusu doğru olur.
Tabii.
Elle çizerek devam etseydin bu kadar hızlı, bu kadar fazla kazanç yapabilir miydin?
Yap imkanı yok, yapamazdım. Yapamazdım. Hayır.
Bu kadar fazla kazanç yapamazdın.
İmkanı yok. Yapamazdım.
Neden?
Çünkü ya bu yapı o kadar garip bir yapı ki yani günden güne kendini geliştiren bir yapı ve günden güne e, Bu koşullara karşı, yani bir savaş alanındasınız siz burada aslında Forex'te.
Hı hı.
Bu savaşa karşı yeni bir sayfa açıp ona göre stratejiler üreten bir şey aslında yapı.
Aynen.
Ve biz bunu elle çizimde yapamıyoruz.
Evet. Ya elle çizimde bu kadar, hani şöyle söyleyeyim, elle çizim bir ise makine şu anda yüz.
Olmuyor yani.
Hatta artık e, makine işlemler veriyor zaten, videolardan biliyorsunuz. O işlemlerin yapısı işlemi verdikten sonra anında çıkmaya başlıyor. Bu yapıyı kullanabilmek zaten ve gann kanallarını, tayflarını görmek oluşturduğunuz box'lardaki e, işi bitiriyor.
Kesinlikle.
Tek çizgide ve sinyallerle her şeyi yapabiliyoruz.
Kesinlikle hocam.
Peki o zaman inşallah ikinci, üçüncü videoyu da seninle görürüz. Böyle bir beş yüz bin dolar, bir milyon dolar fon yönettiğinde de nasıl buraya kadar geldin?
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Ee, yüz bin doları, beş yüz, bir milyon doları nasıl yönetiyorsun da konuşuruz.
İnşallah.
Kendine iyi bak.
Siz de hocam, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.